Bel fıtığı nedir? Maket üzerinde güzel bir şekilde anlatacağım size. Şimdi bu bel maketimiz. Belde 5 tane omurga kemiği vardır. Bu da kuyruk sokumu kemiğimiz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5. kemik, 4. kemik. Bu makette görüyorsunuz şöyle kırmızı bir parça var. 5. kemikle 4. kemik arasındaki kıkırdak bu jel kıvamındadır. İçi jel, dışarısı da annulus fibrosus dediğimiz sert bir selüloz gibi sert kıvamdadır. İçerisi jöle kıvamındadır. Bu annulus fibrosus denen bu yapı, yani kıkırdağın dışındaki sert yapı yırtıldığında bu jel dışarı çıkar. Bu jel dışarı çıktığında ufak bir parça ise vücut onu kendini tedavi eder. Ama büyük bir parça ise 1 santim, 1,5-2 santim boyutunda bir parça ise ve bu da omurilik kanalına doğru ilerleyip siyatik sinirlere baskı yaparsa, buna bastırırsa şiddetli bacak ağrısı yapar sıkıştığı için. Nereye sıkışıyor bu? Kemikle fıtık arasında siyatik sinir sıkışıyor. Sıkıştığı zaman da şiddetli ağrı yapıyor. Ne yapıyoruz? Şimdi burada tedavi, tek tedavi yöntemi bu fıtığı buradan almak. Yani baskı yapan fıtığı almak. Bunun jöle kıvamındadır. Yani tam bir kemik kıvamında olmaz fıtık. Çok da yumuşak apse gibi değildir. Sert jöle kıvamında bir malzemedir, yapıdır. Bunu biz mikrocerrahi yöntemle buradan çıkartmadan hiçbir şekilde hastamızın siyatik sinir köküne basıya bağlı ağrıları geçmez. Yapılacak işlem mikrocerrahi işlemdir.